Anımsatıcı. Anımsatıcı penceresi içerisinden yeni kayıtlar ekleyebilir ve düzenleyebiliriz. Pencerenin kullanım amacı, hatırlamak istediğiniz güne ait bir mesajı bugünden yazıp günü geldiğinde sistem program açılışında size gösterebilmektedir. Programın bu penceresinin kullanımı çok basittir. Ekle butonu ile tıklar, ilgili notumuzu yazarız. Daha sonra hatırlamak istediğimiz tarihi seçer ve kaydet butonu ile bu işlemi sonlandırırız. Gördüğünüz gibi görev listesinde kayıt listelendi. Burada ayrıca tercihler menüsü içerisinden tüm mesajları veya gün içi olan mesajları da listeleyebiliriz. Kullanımı son derece basit olan bir penceredir. Var olan bir kaydı düzenlemek için önce kaydı seçer, düzelt butonuna tıklar, gerekli eklemeyi yapar ve kaydet butonu ile işlemi sonlandırırız. Silmek için ise sil butonuna tıklamamız yeterlidir. Anımsatıcı bu kadar.